Bir düşünelim, ne yapalım? Şu tarafa mı gidelim, ne yapalım?
Yok yok, böyle şeyler genelde alt katta olur.
E, ayrılalım o zaman.
Ay çok iyi fikir, ayrılıyoruz.
Tamam, tamam o zaman ben bu tarafa gidiyorum.
Tamam, ben de bu tarafa gidiyorum.
Ben de üst kata bakayım.
O zaman ben de en alt kata iniyorum. E, bana bakın, kim bulursa diğerine haber veriyor. Hadi marş!
Zeynep dikkat et, tamam. Kızlar! Buldum! Koş koş. Merhaba. Merhaba. İyi günler. Of. Farlarınız ne tarafta?
Şu tarafta, ben yardımcı olayım.
Yok yok gerek yok, ben hallederim. Hadi koş. İşte bu.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Onu önce ben aldım gördüğünüz gibi.
Ama benim buna çok ihtiyacım var şu an.
Bir insanın fara nasıl böyle acil ihtiyacı olur ki? Ekmek değil su değil, anlamadım.
Şimdi şöyle izah edeyim ben size durumu. Benim kocam askerde. Ee, bugün terhis oluyor. Ve bana bu yeşil renk farın çok yakıştığını düşünmüş. Yani kendisini de on aydır görmediğim için böyle beni on ay sonra ilk gördüğünde yeşil farla çok güzel görsün istiyorum.
On aydır görüşmüyorsunuz. Eğer dediğiniz doğruysa bu koca göbeğinizle on ay sonra sizi gördüğünde bayağı bir şok olacak zaten.
Ne alakası var ya? Allah Allah. Hamile değilim ben, gazo.
Ver şunu.
Ya.
Ay iğrençsin.
Ah. Kızlar buldum. Ama önce silmemiz lazım.
Şey, iki dakikamız kaldı.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Tamamdır.
Nasıl yani? Şimdi nerede olduklarını bulabiliyoruz.
Henüz değil kanka. Önce mesaj açmaları lazım.
Ya açmazlarsa?
Orhan, bizim kızların cep telefonuna isimsiz mesaj gidecek. Onlar onu açmayacak öyle mi? <laughs> Güldürme beni ya.
Doğru diyorsun vallahi.
Bu arada bu takip sistemini size de gönderiyorum telefonlarınıza. Hepiniz tıkır tıkır takip edebileceksiniz artık.
Harika, tamam.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi evlere dağılıyoruz ama kontak halinde oluyoruz. Herhangi bir hareketlerinde buluşup peşlerine düşüyoruz.
Bir, bir dakika ya, niye eve gidiyoruz enişte? Burada bekleyelim işte hep beraber. Mesaj gelsin, gideriz.
Ee, sanırım Fatih kızların herhangi bir şeyden şüphelenmesini istemiyor.
İşte akıllı adamın hali bir başka oluyor Orhan Efendi. Hadi kaçtım ben o zaman. Konuşuruz.
Tamam, haberleşiyoruz. Hadi abi.
Tamam bitiyor, bitiyor, bitti.
Hadi fotoğraf.
Dur çekiyorsun. Al.
Tamam. Gönder Şaziment.
Tamam. Gönderiliyor.
Dört, üç.
Dur, gitti.
Kızlar, o kadar eğleniyorum ki. Yani şu sıkıcı ve durgun hayatım için aradığım aksiyon buymuş ya.
Vallahi benimki gerçekten bu değilmiş. Ama yine de hep içindeyim, hep içindeyim.
Vallahi ben çok eğlendim arkadaşlar ya.
Aha. Ha mesaj. Yeni görevinizi yine A V M içerisinde gerçekleştireceksiniz. Süreniz on dakikadır. Bir çocuğun elinden şekerini alıp kapıp kaçacak ve bunu videoya çekip bize göndereceksiniz. Süreniz başladı bile diyor ya.
Aa, iyi de burada şeker yiyen bir çocuk yok.
Arkadaşlar zaten olsa da bu nasıl bir görev? Burada artık bırakalım biz bu oyunu.
Bir, bir dakika. Mesajda çocuk diyor. Yaş belirtmiyor ki. Sonuçta on yedi yaşındaki biri de çocuk. Reşit değil.
Aha işte şeker yiyen çocuk. Ee, evet hadi bakalım kim gidip veletin elinden şeker alıyor?
Ben hayatta yapamam. Hamileyim. Ayrıca zaten bir çocuğum var. Anneyim ben.
Allah Allah. Ya sen daha demin tanımadığın bir kadıncağızın elinden para alıp yalamadın mı kız?
Şaziment'ciğim o başka bu başka. Sonuçta orada kocaman bir kadın vardı yani. Kendini savunabilirdi. Bu küçücük çocuk nasıl savunsun kendini bana karşı? Panik yapsın.
Ben mi? Kızlar ben hayatta yapamam. Ne olursunuz siz beni tanımıyor musunuz? Ben kahrolurum bir ömür. Vicdan azabından ölürüm. Selin yapsın.
Ben mi? Ben niye yapıyorum ya? Ayrıca ben kıyamam şuna baksana ne kadar tatlı yiyor.
Aa, üf, bir kesin sesinizi be. Ya e, biz e, kötü bir şey yapmıyoruz ki. E, şeker alacağız, geri vereceğiz. Hem e, ben ona daha çok şekercik veririm. Fadik, hem e, bizim pastanemiz var. E, biz o çocukcağızı e, pastacıklara boğarız ya.
Peki şöyle yapsak. Gidip annesiyle çocuğuna her şeyi anlatalım. Durumu izah edelim ve böylelikle...
Neden? Bence çok güzel bir fikir.
Bence de.
Yahu olmaz arkadaşlar. E, bakınız bir yarışma konsepti içerisindeyiz şu anda. Belki e, biz şu anda bile takip ediliyoruz. Hatta belki o veletle anası bile yarışmanın adamları ya. Kendimizi ifşa edersek diskalifiye olabiliriz ki ben bunu göz ardı edemem ya. Evet e, gidiyoruz e, çocuğun elinden hiçbir açıklama yapmadan alıyoruz kaçıyoruz. Hadi.
İyi o zaman sen yap Şaziment.
Ödlek, basiretsiz, şuursuz. Çekilin önümden ya ben yaparım. Çek beni ha.
Tamam oğlum, yenisini alırız sana, tamam.
E, ne yaptın? Çektin mi?
Çektim, çektim.
Çektin mi?
Hepsini, hepsini, hepsini çektim.
Ha tamam. Yüklüyor.
Ay güzel güzel. Ver. Ne kadar sürer?
Vallahi çok az zamanımız kaldı.
Ha dur zaten kısa videosu yüklenecek şimdi. Yükleniyor. Gitti. Gitti. Hallettik ha. Oh. Ya tamam hadi şey yapmayın, sıkmayın canınızı ya. Ee, çocuğun videosu var bende. Ben onun bütün adresini bulurum. Pastacıklara boğarım çocuğu ha.
Oyuncak da alalım. Annesine falan da bir şey gönderelim bari. Kadıncağız şok oldu ya.
Ben bildiğim en güzel pastanın en büyük boyundan yapıyorum ve yolluyoruz.
Kızlar mesaj geldi. Erkekler tuvaleti mi? Pis, pisuarların önünde fotoğraf mı çektireceğiz?
Hadi canım. Ben giremem.
Ben hayatta girmem. Şazi.
Ha.
Sen tek başına girip çektirip çıksan.
Yok artık ya. Ya siz ne mızıkçı insanlarsınız ya. Siz daha demin e, çocuğun elinden bana şeker aldırmadınız mı? Bir erkekler V C'sine mi giremeyeceksiniz? Yok öyle. Hadi bakalım, yılmak yok, istikamet erkekler V C'si. Acil durum, hemen burayı boşalt. Hadi hadi hadi.
Niye ya? Sizin ne işiniz var ki burada ya?
F B I, Emergency Security, evacuate the building now. Çıksana.
Nasıl bir şeyin içine düştük be kardeşim ya?
Hadi hadi. Çıksana oğlum.
F B I ne arar la burada?
Hadi ya, sana ne ya? Yürü. Bas git diyorum sana ya. F B I'yim diyorum. Yürü.
Lanet olası federaller.
Yürü.
Hadi hadi. Kimse girmeden hemen çekelim şu fotoğrafı. Rezil olacağız, rezil.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Beyefendi çok özür dileriz. Ay vallahi çok mahcubum şu an. Yani ben çok hamileyim. Yani çok çişim var. Hamileyim. O yüzden e, böyle bir anda buraya dalıvermişiz. Özür dileriz. Vallahi yanlışlık.
Bir sonra mı?
Ee, beyefendi selamlar, sevgiler. Ee, biz şimdi arkadaşlarla tuvalette şey yapıyorduk. Yani şey yapıyorduk derken şakalaşıyorduk. Aa, acaba diyorum hep beraber bizim bir grup fotomuzu mu çekseniz ne hoş olur, ne hoş olur. Evet evet.
Ee, biz şey <clears throat> e, iddiaya girdik de.
E, gülümseyin bari.
Pisuarları da alın yalnız.
Lütfen. Bakayım. Oo, çok estetik olmuş. Gönder gönder. Ay muhteşem.
Tamam.
Oldu.
Gönderdim, gönderdim.
Çok teşekkür ederim.
Alo.
Fatih hemen kalk.
Zeynep yok.
Evet yok çünkü kızlar harekete geçti. Hemen kalkman lazım ya.
Zeynep şuradan geç. Tamam tamam.
Kızlar herkes Fatiha okudu değil mi?
Okuduk okuduk. Ya kızlar ben biraz korkmaya başladım.
Ya ben de çok tırsıyorum arkadaşlar.
Ya siz ezik misiniz ya? Niye tırsıyorsunuz?
Ne demek ezik misiniz Şaziment? Şu an gecenin bir vakti mezarlıktayız, farkında mısın?
Ha ne olacak? Hem ne demişler? Ölüden değil, diriden kork.
Sen hiç yürüyen ölüler diye bir şey duydun mu? Ha? Zombiler. Şu anda var ya biri karşıma çıksa vallahi burada şıppadanak çocuk.
Zeynep! Aşkım ne olur böyle şeyler söylemesen artık. Hem sen hala artık onları izliyor musun?
Arkadaşlar artık şu mezarı bulabilir miyiz?
Aynen. Hadi arayın.
Duydunuz mu?
Saklan. Ben tırsıyorum. Dönelim.
Saçmalama Şaziment. Buraya kadar geldik. Asla vazgeçmem. Fenerleri gizleyin. Aha. Bunlar diğer ekibin kızları.
Hadi be. Demek Crazy Girls otuz beş buçukta arıyor, şeyi arıyor ha.
Yemişim otuz beş buçuklarını. Önce biz bulacağız.
Hadi. Aslan çok işin.
Kızlar buldum. Nerede? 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 <gasps> İşte burada kızlar. Kaç adımda?
Tamam.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Şu an aklıma geldi. Eğer ki buraya bir şey gömdülerse toprakta mutlaka bir farklılık olmalı. En azından yüzeyinde.
Çok mantıklı.
Süpersin. Hadi bakalım ona. Kızlar burası sonradan kazılmış gibi.
Zeynep, dur şuraya bak.
Evet evet burası da.
Ben sayıyorum.
Evet.
Ben de sayıyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Hadi ben de.
Burası.
Benden de bura çıktı.
Tamam döndü burası. Hepiniz kazmaya başlayın. Hangisinden çıkarsa verin fenerleri bana.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi kızlar. Belinize kuvvet. Hadi bakalım başaracağız bu işi.
Ne yapıyor lan bunlar?
Vallahi ben de anlamadım kanka.
Mezar mı kazıyor bunlar ya?
Ya yoksa yatır falan mı arıyor bunlar? Hani ada kazanır, dilek tutulur.
Ya Bilal ne direği bu, ne adı Allah aşkına.
E ne yapıyorlar peki o zaman?
Anlamadım ki. Hazine falan mı arıyorlar bunlar? Ya biliyorsunuz ablam çok sever böyle şeyler.
Yani sever sever de.
Ya beyler, ben sizin kadar iyimser olamıyorum. Yani söz konusu bizim kızlar olunca ben bir ürküyorum ya. Fatih, bunlar zombi çıkarıyor olmasın?
Saçma sapan konuşma kanka ya. Zombiler kendi başına çıkabiliyor. Sanırım ben ne yaptıklarını buldum. Bunlar Ertan'ı parçalara ayırmışlar, gömüyorlar.
Ne diyorsun ya?
Kızlar bulduk galiba. <gasps> Selin yardım et.
Çıkar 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 hemen. Zeynep fotoğraf. Ha, fotoğraf tamam.
Allah'ım. Çok merak ediyorum bunun içinden ne çıkacak?
Aç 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 hadi. Zeynep fotoğrafla.
Hadi hemen şunu çekelim sonra buradan gidelim.
Allah sen
Hadi, hadi aydınlatalım. Tamam.
Gönderdim.
Kim var orada?
Bekçi bekçi.
Kaç kaç kaç.
Tamam tamam.
Beyler, plan ne? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz mu var ya? Gideceğiz soracağız yani gecenin bu saatinde tek başına.
Dur lan nereye gidiyorsun? Onlar da pat diye söyleyecek değil mi? Oğlum bizim kızlar cin gibi ya. Bizi sula götürür susuz getirirler.
Mete haklı. Yani biz şu an bir şey bilmiyormuş gibi davranacağız. Takip etmeye de devam edeceğiz.
Merhaba gençler.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahmetli gece de gelin derdi.
İyi akşamlar abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Siz duydunuz mu?
Zeynep, arabanın anahtarları.
Koşun.
Siz binin arabaya. Ben sizi korurum.
Şaziment, saçmalama, bırak şu küreği. Hadi bin şu arabaya.
İyi be.
Şaziment!
Tamam be.
Hadi.
Zeynep. Neredeydin hayatım?
Aşkım ben e, hani yatmadan demiştim ya midem kötü falan diye. Ben mutfağa gittim, bir elma yedim, geçti, şimdi yatıyorum. Ne oldu, sen niye uyumadın? Uyuyamadın mı?
Yok, ben uyudum da sonra uyandım.
Ne oldu?
Bir kabus gördüm hayatım.
Aa, ne gördün aşkım, hayır olsun.
Böyle mezarlıktaydım.
Hı.
Böyle birini öldürüyorum falan, sonra onu gömüyorum.
Ama korkman gerektirecek hiçbir şey yok ya bununla ilgili. Çünkü e, rüyada ölü görmek diriden haber gelecek anlamına gelir.
Hangi diriden?
Ne bileyim ben hayatım.
Ertan değil mi o?
Ne Ertan'ı Fatih, nereden çıkartıyorsun şimdi?
Yok, öylesine dedim ya, benim aklımdan çıkmıyor ki Ertan.
Tamam merak etme sen. İyiye yor. Rüyanın iyi olsun, tamam mı her şey? Hadi yat artık. Korkma boşuna. Hadi. İyi uykular.
Bunları bir altlar karıştırıyorlar ama hadi hayırlısı.
Ya kızlar, bir şey diyeceğim. Orhan dün gece çok garip davrandı ya. Ya sen ne diyorsun? Ben az kalsın dün gece önce kendi başımı sonra hepimizin başını yakıyordum.
Ama şimdi hayatım bu sağlık meselesi yani. Çocuk haklı, öyle değil mi?
Aşkım bu ne?
Hayatım o pasta süsü. Ben onu pastanın üstlerinde kullanıyorum. Sen onu bulduğun yere bırak, ben yerine koyarım bir tane.
Peki.
Dün odaya girdim. Az kalsın Fatih'e yakalanıyordum. Ben tam pijamamı giyerken uyandım.
Yakalanmadın değil mi?
Ama yok yok yakalanmadım. Yani böyle rüyasında görmüş saçma sapan bir şeyler. Ertan dedi, mezarlık dedi falan filan ama ben pek dinleyemedim panikten yani. Ya bu gece görevleri beni çok geriyor. Yani hem ürkütücü hem çok tehlikeli. Ya, gece yapmayalım şunları.
Evet evet. Ay sormayın, biz de az kala Ayfer'e yakalanıyorduk. Tam çıkacağız hop diye böyle önümüze çıktı. Ne yapıyorsunuz siz? Aman dedik ya biz de böyle bir hava alalım diye hani bir bahçede dolaşalım falan dedik. Bin bir dereden su getirdik. Çok sakat.
Kızlar, mesajda anahtarla ilgili bir şey yazmıyordu değil mi? Yok, yazmıyordu.
Şş, bana bakın. Bence onlar bizi bir yere gönderecek. O anahtar da oranın anahtarı.
Allah aşkına gece göndermesinler ya.
Gece gece görev mi olur zaten yani?
Kızlar, size çay getirdim.
Aşkım benim, ellerine sağlık.
Yani bugün bu masada daha fazla oturmayı düşünüyor musunuz?
Bana bak, sen niye bize laf çakıyorsun gözlüklü?
Yo estağfurullah canım, ben hani uyuştunuz bir hareket edin diye söylüyorum.
Yok yok Meteciğim, zaten çıkacağız biz de birazdan.
Nereye gideceksiniz?
Alışverişe.
Emin misiniz?
Şimdi şöyle aslında... Ee, benim kontrolüme gideceğiz hep beraber. Kızlar bayağıdır bebeğin kalp atışlarını dinlemiyordu. Ee, oradan da Fatih'in alışveriş merkezinde bir işi varmış. Onu halledeceğiz. Hazır alışveriş merkezine gitmişken de sinemaya gidelim dedik. O, sonra senin arkadaşına gidecek.
Vay be. Ne yoğunsunuz arkadaş. Peki bugün hepsi bitecek mi bunların? Ne oluyor ya?
Ha benim şey e, doktor randevuyu hatırlatıyor da.
Ee, benim de A V M'deki terzim e, pantolonum olmuş kızlar.
Benim de kocam canım.
Sana be.
E tamam o zaman hadi çıkalım. Trafik saatine geç kalmayalım. Hadi bakalım. Oldu o zaman Mete, hadi görüşürüz.
Aşkım görüşürüz.
Bana ne? Bana ne?
Efendim?
Ha kanka, kızlar şimdi çıktılar.
Nereye gittiler?
Bilmiyorum. Ya bir sürü şey söylediler ama ben inanmadım tabii.
Oğlum niye bıraktın?
<laughs> Oğlum merak etme, bakacağım konumlarına, daha yeni çıktılar. Siz neredesiniz? Bir şey bulabildiniz mi?
Yok bulamadık. Tamam geliyoruz zaten. Kapat kapat tamam. Atölyeden çıkmışlar.
Dur ben de bakayım bir telefona. Neredelermiş?
Evet evet. Ee, dur bakayım. Tamam. Yani aradığımız yer burası galiba.
Zeynep bak bak e, aslında o şu tarafa göstermiyor mu tatlım?
Ya, hadi gidelim o zaman.
Ya bir durun be, Allah Allah. Ya zaten koskoca sokakta epitopu iki tane sahaf var. Biri T orada, biri de burada. Bakayım. E, o yakın taraf burasıysa.
E tamam gideceğim. Sen burası demek ki deneyelim hadi.
E, tamam hadi.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler. Buyurun.
Ee, biz bir kitap arıyorduk da.
Nasıl bir şey?
E, amcacığım böyle kilitli bir şeymiş. Kilidi falan varmış.
Şuradaki raflara bir bakın.
Biz mi bakacağız?
Zahmet olmazsa.
Evet, tamam.
Tamam. Tamam. Kızlar! Buldum galiba. Buldum galiba. Gelin bakayım, bu olabilir mi?
Dur. Ay. Hadi bakalım. Aç aç.
Yoksa olmasın.
Tamam dur, elimi ayağımı dolaştırma.
Aç bakalım.
Hadi hadi hadi. Hemen çek. Çek çek çek. Sen çek.
Şöyle bak, şu çıkması lazım.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Ee, aa, amcacığım biz e, şey bir fotoğraf çekiyorduk.
Kitabı satın almayacak mısınız?
Yok. Bize sadece sayfası lazım.
Oho, olmaz ki. Önüne gelen, lazım gelen sayfayı fotoğraflayıp giderse biz ne kazanacağız burada? Sizin yaptığınız kul hakkına girer.
Kızlar, kitapla birlikte on dakika içerisinde çay bahçesinde olun. Kitabı almamız lazım.
Hayır canım, deli miyiz biz? Niye alıyoruz kitabı?
Ya almamız lazım ya.
Mesaj kitapla birlikte diyor.
Bence de almanız lazım.
Tamam tamam. Alalım kitabı. Nedir ücret?
bin altı yüz lira.
Oha! Ya dayıcığım ayıptır sorması ama acaba sen bizi kazıklamaya mı çalışıyorsun ya?
Vallahi bu kitabı bana verenler dükkanda saklı, almaya gelenler parasını ödeyecek dediler.
Tamam da güzel amcacığım. Yani onu diyenler fiyatını söyledi mi yoksa şu anda sen burada bize mi uyduruyorsun?
Söylediler. bin altı yüz lira.
Tamam. Kredi kartı geçiyor değil mi?
Sadece nakit.
Yapacak bir şey yok.
Mecburuz.
O zaman kusura bakma amca.
Niçin?
Ee, işte tam da bunun için. Kaçın!
Ödeyeceğim lan kulak yedirmem.
Nereye gidiyorlar?
Hızlandılar.
Ee, Mete.
Hı?
E, Terzi A V M'de değil miydi?
Öyle dediler.
E, ara sokakta ne işi var bunların?
Abi demek ki sonra A V M'ye gidecekler. Önce sinema falan da diyorlardı.
Çekirdek falan var mı?
Yok.
Ya ben bir çay daha alayım mı?
Kalk al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.